Arkadaşlar geliyorlar. Uzaklaştırdım. Çok az bekleyin. Uhu, geliyorlar. Ya arı geldi.
Gel kucağıma.
Aslında geliyorlar. Şuradan gidiyorlar.
Geliyorlar birbirine. Bak onlar da
Arapları geçiyor. Geçti arkadaşlar.
kask da takmışlar araba.
Aa, yerlerini aldılar.
Pembeye bak pembeye.
Ha, pembe de geçiyor arkadaşlar. Bakın şurada. Şöyle göstereyim yarışacakları. Şöyle.
Kaan geldi bak. Yeşil seninki. Adı Kaan'mış. Kaan 45'i tutuyoruz biz.
Ben Kaan 45'i tutmuyorum.
Hangisini tutuyorsun?
En öndekini.
Evet.
Arkadaşlar şöyle geliyorlar.
Şu mu?
En öndeki, çizginin önündeki Ferrari. Ama o...
Hayır, o rada. Hayır.
Ya en öndekilerden tutuyorum ben işte. Neyse.
Ben bir sürü tutuyorum.
Arkadaşlarım şöyle dizildi.
Ben bir sürü tutuyorum.
Şuradan şuradan göstereyim. Şöyle. Bakın şunu bir daha göstereyim. Şuradan. Şöyle. Gidiyorlar. Oo. Oo, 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 oo.
Yer misin ekmek?
Arkadaki de şu. Evet, uzaklaştırıyorum. Şöyle göstereyim. Ben bir videoyu dur.
Ben daha fazla zannediyordum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18,
Arkadaşlar bakın. Aa, biri geziyor. Ya
19 tane.
göstermedim. Birazdan yarış başlıyor. Başladığı zaman açacağım. Arkadaşlar araba fırlıyor ya.
5 dakika var. Gördün mü?
Karşılarda şöyle bomboş. Bir kişi bile yok arkadaşlar.
Bir gidip gelmeleri 2-3 dakika sürüyor. Ben de bir kullanıyorum arabayı.
Aynen geldiler. 3 dakika.
Arkadaşlar şimdi birazdan başlıyor.
Hangisi?
Arkadaşlar 3 dakika kaldı. Arkadaşlar başlıyor. Şöyle tutuyorum. Birazdan başlayacak.
Değil mi aynen?
Evet. Arkadaşlar 1 dakika. Son 1 dakika. Arkadaşlar egzoz falan patlatıyor bunlar.
Aa, Ford Mustang.
Ha, Ford Mustang mi?
Evet.
Yaşasın.
Baba bak Ford
<laughs>
Ya sen daha kaç yaşındasın, Ford Mustang'i biliyorsun?
Mustang.
3 de.
Baba bak Ford Mustang.
Tamam hadi bak.
Başlıyor.
Kaan elini çeker misin?
Durdur.
Arkadaşlar.
Ben başlatan 14, 13, 10,
Arkadaşlar egzoz patlatıyor bunlar.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Go!
Arkadaşlar başladı. Arkadaşlar bunlar gitti.
Şimdi bir tur atıp ondan sonra start oluyor.
Arkadaşlar şimdi burada bir durduruyorum. Gördünüz. Arkadaşlar.
Bak Porsche geliyor. Şimdi sağda başlat.
O Ferrari'ydi ya. Arkadaşlar geliyorlar. En önde kırmızı var. Arkadaşlar hepsi çok hızlı geliyor.
Ya sıraları.
Geliyorlar. Arkadaşlar geçiyorlar.
Bak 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 harekete bak. Bak bak ne yapıyor araba.
Arkadaşlar şurada yeşil var.
Bak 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 sağa sola gidiyor.
Hop.
Bak bak bak.
Hop.
Lan bu yarışta bayağı yarışıyorlar. Ana arkadaşlar, Mini Cooper S var. Pembeli membeli. Böyle şöyle göstereyim. Bayağı bir gelmişler bunlar. Arkadaşlar
Niye bu kadar yakın çekiyorsun?
Güzel görünsün diye.
Şu X1'e basınca yakınlaştırıyor Kaan. Ay yok, zaten senin yakındaymış.
İster misin biraz?
Arkadaşlar şöyle diyor. Gördüğünüz gibi bu kadar arkada da an çekiyor. Ya neymiş bu araba sevdası ya? Ne dizildi ki bunlar? Arkadaşlar video bu kadar da herkese görüşürüz. Bay bay.